Eller havaya, bir sağ bir sola, çalkala çalkala, bir sağ bir sola. Çalkala çalkala. Hayalim üç kelime, o da şöyle.
Mauro Emanuel Icardi.
Yazdımla kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı. Hayalim üç kelime, o da şöyle: evli, mutlu, çocuklu.
Sırtında on dört, ruhunda Thierry Henry.
Bu golü kim attı? Zorluk, aşırı kolay.
Jalen, you've been going crazy.
Bu golü kim attı? Zorluk, kolay. Bu golü kim attı? Zorluk, çok kolay.
Jalen, you've been going.
Ve yoğun tezahürat ve ardından Muslera geliyor.
Uruguaylı geldi. İki kaleci karşı karşıya. Tarihi anlardan biri. Muslera topun başında. Volkan çizgide. Manisa'da Muslera geliyor. Muslera. Muslera! Fernando Muslera! Golün adı Muslera. Manisa'da ağları sarsan Muslera. üç sıfır oldu.